Merhaba. Şu an Kırşehir'in köylerinden bir tanesi olan Sevdiğin köyündeyiz. Ee, Sevdiğin köyünde bulunan tümülüsün üzerindeyiz şu an. Ee, Kırşehir'de çok fazla tümülüs var. Onlardan bir tanesi de Sevdiğin'de bulunan bu e, yığma tümülüs. Ee, Mehmet Hocam, tümülüsler neydi bilirsin?
Evet, önemli kişilerin mezarlarının olduğu yapılar.
Neydi? Değil mi? Kral ve soyluların, e, politikacıların e, ya da onlardan ailesinin e, gömüldüğü yerler.
Evet. Evet. O dönemin o dönemin önemli kişilerinin dersek
Önemli şahsiyeti. Peki tümülüsün küçük veyahut da büyük olması neyi anlatıyor size?
sevilip sevilmeme durumu var.
Dini veyahut da onun mertebesini gösteriyor değil mi?
Ee, tabii önemli.
Eğer kralsa büyük bir. Burası büyük bir tümülüs. Demek ki burasının büyük bir kral ya da kraliçeye ait olduğunu, prens ya da prensese ait olduğunu görmekteyiz değil mi?
O kişi, evet, tabii.
Aslında arkeolojik kazı da yapılabilir burada.
Ha, buralar e, sit alanı olduğu için bunun devlet kontrolünde işte yapılması, e, zaten işte onların izin alması gerekiyor.
Arkeolojik kazı.
Biliyorsunuz tümülüsler, kral ölüyor. Soylu öldükten sonra e, ortaya konuyor gömüleceği yere ve etrafı e, taşla ve de tahtayla e, kafes halinde kapatılıyor.
Önce taş, mezar odası, mezar odası şeklinde.
Mezar odası buna. Mezar, mezar odasının eşyalarla da gömülebiliyor. E, yani öldükten sonra yeni bir hayat inandıkları için akabinde de ne yapıyorlar? Toprakları yığarak bu şekilde toprak getiriyor.
O bölgede yaşayanlar toprak getiriyorlar ve
İşte duyuru yapıyor. İşte kral öldü. Ya da kralın şeysi, eşi öldü ya da prens öldü şeklinde duyuruluyor. Ve başka devlet erkan da geliyor. Mesela o dönem kimler vardı? Örnek veriyorum işte Akatlar, işte Hititler, Hattiler, kimler varsa geliyorlar. Ve burada bir seremoni halinde üzerine toprak atıyor. Ve toprağı bol olsun sözü oradan geliyor.
sözü oradan geliyor aslında.
Kırşehir'le ilgili, tarihle ilgili ne düşünüyorsun Mehmet Hocam? Çok eski, çok eski bir geçmişi var. Biz bu geçmişi bugün yaşayacağız.
Aynen. Yani Roma, Doğu Roma, Selçuklu, Osmanlı, Frig yani Hitit yani birçok uygarlığın izlerini burada bulabilmek mümkün.
Osmanlı, Frig, Hitit mümkün. Evet.
Yani.
Gezmeye devam ediyoruz. Kırşehir tarihini ve kültürünü tanıyarak anlamaya ve öğrenmeye devam ediyoruz. Saygılar.